Canlarım, ciğerlerim, tatlı orman meyvelerim. Bugün oynayacağımız, devam edeceğimiz oyunun adı Super Bear Adventure. Evet. Her zamanki gibi Super Bear Adventure. Başka oyun oynayacağız. Mesela Minecraft oynayacağız. İsterseniz Minecraft'ta çekebilirim. Ee, Minecraft Hardcore ikinci bölüm gelebilir. Farklı farklı oyunlar var. Savaş oyunları çekebilirim. İsterseniz tabii. Başka neler çekmemi istiyorsunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bugün ne yapacağız diyeceksiniz. Bugün e, her şeyden uzak bir şey yapacağız. Tabii ki de parkur yapacağız. Evet. Herkesin dediği o gizli parkur. Bu arada video yapmaya, YouTuber'lığa başlamadan önce yirmi on yedi kez o parkuru bitirmiştim. Benim için kolay bir parkur. Şuraya geliyorsunuz. Patlatıyorsunuz yere böyle ve böyle gelip düğmeye bastığınızda oh yeah. Hatta altın madalyayla bitirmiştim burayı. Size taktikler vereceğim. Birinci taktik. Şöyle zıplıyorsunuz. Bir kere A'ya basıyorsunuz. Fırlıyorsunuz. Hemen deneyelim. İşte bu. Şöyle sıçrıyorum. Hop. Oyun çok kasıyor. Lan. Oyun çok kasıyor ya. Sadece kayıt aldığımda kasıyor nedense. Evden eve taktiğini Miraç'tan öğrendim. Şöyle bir taktiğim de var.
Ben kimseden çalmam. Hatta kendime özgü bir taktiğim de var. Bu. Hepsi kendime özgü. Onlar da benden çalmadı. Ben de onlardan çalmadım. Herkes kendi taktiklerini oluşturdu. Kontroller biraz bozuk. Tablet biraz eski olduğu için. Telefondan video çekebilseydim telefondan daha iyi oynardım. Ama mecburen tabletten oynamak zorundayım. O yüzden böyle kasıyor. Ne bileyim işte. Tuşlara basmıyor. Ama alıştım ya. Cidden alıştım. Bir yerden sonra alışıyorsunuz bozuk şeylere. Önemli olan sabırdır. Eskiden şu atlayışı yapamıyordum. Çünkü şöyle yere çarpıp yükselmeyi pek yapamıyordum. Şu anda şöyle geliyoruz. Şuradan şöyle ve tamam. Eyvah. Oh. Oh. Size bir taktik göstereceğim. Bu bu arada kendime özgü bir taktik.
Bunu Miraç'a da ben öğrettim bu arada. Bu taktik full benim. Bu taktiği ilk oluşturan benim. Büyük ihtimalle. Normalde iyi yaparım da uzun zaman ara verdim. Aha. Güzel. Bura, buradan sonrası kolay. Çünkü düştün mü şu çöl yerine düşüyorsun. Yani korkmaya gerek yok. Ama bu çöl yerine düştün mü de çok şey oluyor ya. Kötü oluyor, uzun. Uzun uzun çıkıyorsun. Bak kocaman alan, düşersen şu çöl yerine düşersin. Speedrun yapmamı isterseniz yaparım. Bu da benim kendi özgü taktiğim. Bu sayede ben he, altın madalya yaptım. Bunların he, hepsi benim he, öz, bana özgü taktik. Şu da yani. Bakın hızlıca çıktım. Taktikleri kullanabilirsiniz bu arada. Kullanın, kullanın ama lütfen bu taktik benim demeyin. Kullanırken. Herkesin Super Bear Adventure oynarken en çok korktuğu yer. Kim olursa olsun. Tekte geçer miyim?
Buradan sonra tamamdır. beş dakika yirmi dokuz saniye. Galiba altın yaptım. Emin değilim. Ama altın dördün alt, beşin altındaydı, evet. Gümüş yapmışım. Hiç elmas yapamadım bu arada. Bunun kısa süreceğini bildiğim için e, arcade'e gideceğiz. Ondan önce bir kıyafet yapalım. Ama şunu bir otuz üç ya yetmiş e, altmış üç ile tamamlayalım. Nerede tamamlayalım? Arcade'e gidelim. Arcade'e gidelim. Para kasıp dönelim. Arcade böyle bir yer. Pro olduğum için bura bana ez gelir. Ez gelir. Çizi gider. Başka bir şey bulamam. Lan. Tuşların bozuk olduğunu söylemiştim değil mi? Lan oğlum. Şu hareket etmiyor arkadaşlar. Şu var ya, hareketimizi döndüren. O dönmüyor işte. Yani tablet alacağım. Videoları orada çekeceğim. Benim hatam işte. Tamam, ciddi oluyoruz. İnşallah sesim geliyordur ya. Şu zamanlar biraz hasta olduğum için sesim kısık geliyor. Bir saattir yapmaya çalıştım bu işte ya.
Kendi kendine düştü. Sen, siz de gördünüz ya. Sen ne ya? Tek bir kişi izlemek. Hadi. Siz de gördünüz arkadaşlar yani. Benim için ilerlemek değil, para kasmak önemli. Ama ilerlerde daha fazla paralar var ya. Tamam, ciddileş. Tokat atmaz efekti. Ciddileş deyince yani böyle mi oluyorsun bir? Chica'ya bak. O bile son böyle yaptığını. Ne diyorum ben ya?
En sevdiğim yerlerden birisidir. Var ya şöyle ikili ikili alabiliyorsun. yetmiş dokuz mu? Fazla fazla yaptık. Tamam. Ee, İlk önce şey yapmam lazım. Ben önce e, şöyle yaparım. iki yüz açarım. dört yüz elli açarım. Uy, karanlık çıkımı. Ne? Bu ön, bu en gelişmiş, bu en gelişmiş yani e, telefon hesabım en gelişmiş şey hesabım. En gelişmiş hesabımda bile karanlık çıka yok. Vay be. ellilikten açalım. Balta kafası. iki yüzlük açalım. Ve bundan açmaya devam edelim. Şöyle bitirelim. Yarışla bitirelim. Sen önden başlıyorsun ama. Baksana önden başlıyor. Tekrar ya. Kafamı karıştırdı bu.
Bir dakika. Başla. Nereye gidiyorsun abi ya? Abi delireceğim. Nereye gidiyorsun be? Ben öylesine takılıyorum ya. Oğlum nereye gidiyor? Yeniden başla. Bu önden başlıyor ama yani. Oğlum ne taraftan gidiyorsun sen? Dönmüyor, araba dönmüyor. Araba gaz vermiyor. Delireceğim ya. Araba şimşek gibi gidiyor. Kontrol edilmiyor. Bunu ben nasıl kontrol edebilirim? Kazıkçı. Bir de önden başlıyor. Kazıkçı amca. Gözlüklerini çalacağım. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, Ee, kopmadı. Gözlüklerini çalacağım ben. Oğlum bak sana hediye aldım. Ne kadar bir tat, ne kadar tatlı bir çocuksun. Annem baban nerede senin? Ha? Al, hediye olsun oğlum. Ay tatlış. Annen baban nerede senin? Al, hediye. Al, o. Çok Harry Potter izlemek olur mu? Neyse. Ee, biraz da şurada vakit geçirelim. Şurada kapatalım. Hiçbiri havalı değil. Baga sokacağım. Neyse. Görüşürüz. Yarın çok güzel bir kostümle sizle. Görüşürüz ve bay bay. Kat normal meyve.